Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün çok güzel bir gün benim için. Çok heyecanlıyım çünkü artık cinsiyeti bence net bir şekilde görebiliriz. Ee, geçen videomda e, bir hafta kaldı demiştim cinsiyeti öğrenmeme ama bebek uygun pozisyonda olmadığı için net bir şekilde göremedik. O yüzden bugüne kadar bekledik. Ee, İstanbul'a gelmişken kendi her zaman rutin kontrole gittiğim doktorda o şekilde muayenem olurum, orada öğrenirim istedim. E, açıkçası çok böyle aşırı derecede hemen öğrenmeliyim, hemen öğrenmeliyim kafasına çok girmek istemedim. Çünkü yeter ki sağlıklı olsun. Benim için gerisi hiç önemli değil. Kız olsun, erkek olsun, yeter ki sağlıklı, hayırlı, merhametli, iyi bir insan olsun, iyi bir çocuk olsun inşallah. Geçen hafta video gelmedi. Topluluk grubunda yazmıştım. Geçen hafta bayağı zor geçen bir haftaydı. Birkaç hafta önce sinüzit olduğumdan bahsetmiştim size. Çok aşırı derecede artık ilerlediğini hissedince bir kulak burun boğaz doktoruna gittim. Ama maalesef doktor geçer geçer bir şey olmaz. Hamilesin, hiçbir şey kullanamazsın. Başını koca karılar gibi saracaksın, yatacaksın. Başka hiçbir şey yapamazsın dedi. Hatta en basit o kullanabildiğimiz ağrı kesiciyi bile içmemem gerektiğini söyledi. Ben de doktorun yaşı ve tecrübesine dayanarak tamam dedim, dayanacağım dedim. Doğal yöntem ne varsa denedim ama maalesef buralardaki enfeksiyon artık dişlerime doğru indi. Şu an hala diş ağrısı ve kulak ağrısı yaşıyorum. Onun için artık gerekli ilaçları kullanıyorum. Ben de durumlar böyle. İçim kıpır kıpır. Bebişim de artık hareket etmeye başladı. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Şimdi hastaneye gidiyoruz dediğim gibi. Birazdan görüşürüz mü diyeyim. Birazdan ne diyeyim bilemedim. Sözde şeyde kamerayı açacaktım. Ee, hastanede ama size yola çıktık dedikten sonra öyle bir trafikte kaldık ki bir an hiç yetişemeyeceğiz zannettim. O yüzden bayağı bir stres oldum. Hastaneye gider gitmez de koşarak doktorun odasına gittim. Çok hızlı bir muayene çıktık. Ee, hala yüzde seksen çünkü bacaklarını öyle bir kapatmıştı ki. Neyse şimdi marketteyiz. Birazdan detaylandırırım. İki gün oldu İstanbul'a geleli. O yüzden şimdi evdeki eksiklikleri tamamlayacağız. Fileye geldik. Farklı gördüğüm şeyler olursa da sizinle paylaşırım. Buranın dondurmalarını çok seviyorum ama tabii kendim yapmaya başladığımdan beri daha da <laughs> almamaya başladık. Ama bence alacaksanız çok güzeller. Yani salepli gerçek dondurmalar bunlar. Bir ara şey vardı, kelle loru diye bir peynir vardı. Lor peyniri ama böyle şey gibi değil. Dökülen bir lor değil. Böyle yumuşacık, böyle ağızda çok güzel bir tat bırakan ama artık üretilmiyor mu yoksa geldi gibi bitiyor mu bilmiyorum. Eğer bulursanız bence ondan alın, çok güzel oluyor. Çiğ köfte mi alacağım?
Yani basit. Ama bakayım bir içeriğine.
Benim sanki buraya geldim böyle eski anılarım canlanıyormuş gibi oldu biliyor musun? Niye böyle kötü oldum bilmiyorum.
Varmış diye.
Ha, o zaman alma.
Ben yiyeceğim sadece zaten.
Biz niye yemiyoruz? Biri yer biri bakar. Hatta sen biri yer, sen yersin.
Sağlıksız diye. Baksana.
Biz iki kişi bakarız.
Göz patlıyor maydanozla.
Kıyamet bizden kopar. E, geçen sefer buraya geldiğimde böyle bir midem bulanmıştı. Şu an böyle bir garip hissediyorum. Bir de bebek hareket etsin diye çikolata yedim. O da erimişti. Hüptirik gibi yedim onu da. Şu an rahatsız etti galiba. Fava'yı da ilk defa içeriğine baktım. Hep bir fava bir şey biliyordum ama o da meğerse iç bakladan ve nohuttanmış. Yani humusun baklalısı demek ki. Başka ne çeşitleri var? O muhammara ne?
Özlenmiş biber.
O da közlenmiş bibermiş.
Ana marka közlenmiş biber.
Ama güzel olur o biliyor musun? Aa, çok güzel şeyler var içinde. Hadi bir tadalım bakalım. Allah!
Tadalım mı?
Tadal almayacağız mı? <laughs> Yemeyeceğiz. <laughs> Hani söz vermiştin ya.
Gel.
Çok hızlı bir markete giriş çıkışımız oldu. Zaten çok fazla bir ihtiyacımız yoktu. Böyle bir temel patates, soğan bu akşamlık için ihtiyacımız vardı. Bir de işte merak ettiğimiz birkaç bir şey aldık. Yarın zaten normal pazarım var. Pazara gideceğim. Eksiklerimi tamamlayacağım. E, şimdi arabada yalnız kaldığımıza göre şeyden, bebişten bahsedebilirim. Bebiş aynı ablasını çekmiş diyebilirim. Ahsen'in de ben cinsiyetini çok geç öğrenmiştim. Çünkü hiç böyle pozisyonu düzgün olmuyordu. Hep böyle bir saklıyordu. E, giderken çikolata yemiş olmama rağmen o kadar bacaklarını sıktı, kendine çekip böyle resmen kapattı yani. İlk başta doktor uyuyor mu falan diye hani düşündü çünkü hiç hareket etmiyordu ama e, yoldayken böyle bir pıt pıt atıyordu içeride. Dedim acaba biraz rahatsız mı etsek? O da edelim dedi. Ettik. Yok, biz rahatsız ettikçe o daha da bacaklarını kendine doğru çekip böyle sıkıştırdı. Olsun, canı sağ olsun. Şimdi bir tahmin var ama o tahmini de biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi Ahsen'in yanında söylemek istemiyorum. Ona sürpriz yapmak istiyorum çünkü. Ahsen'le beraber küçük kısa bir video çekeceğiz. Onu da ondan sonra Ahsen'e söylemiş olacağım. Size de videonun sonlarına doğru söylerim. Şimdi biraz videoyu kapatacağım çünkü çok böyle gülerek konuşmaktan dişim biraz fazla ağrıdı. Sonra biraz daha rahatlayınca açacağım kamerayı. Şimdi bir anda modum düştü. Markete geldik tekrar da. Dedim ki ben bir dışarı çıkayım. Arabada gideyim oturayım çünkü gerçekten aniden böyle hiç halim kalmadı. Bütün kemiklerim ağrımaya başladı. İşte bir haftalardır böyleyim biliyor musunuz? Gerçekten o kadar zor geçiyor ki aslında ben hiç böyle değildim. Hani aslında mide bulantılarım oldu. Üç buçuk ay bitti. Ondan sonra tamamen eski rutinlerime geri döndüm. Bunda çok zorlanıyorum ve sürekli böyle bir hastalık halinde olmak benim o kadar moral motivasyonumu bozuyor ki. Böyle her şeyden herkesten uzaklaşıyorum gerçekten. Çünkü moralim çok bozuluyor. Ha, bir haftadır, hatta neredeyse on gün olacak, ağrı kesicisiz bir gün geçiremiyorum biliyor musunuz? Yani sizin hamilelikleriniz nasıl geçti veya nasıl geçiyor benimle beraber gidiyorsanız? Gerçekten çok zorlanıyorum. Bir de dün gece de böyle doğru düzgün hiç uyumadım gibi bir şey.
Dün neydi günlerden? Bugün pazartesi, dün pazardı işte. Cumartesi akşam döndük. Pazar günü full temizlik yaptım. Dedim ki evin her tarafını temizlemeden oturmayacağım dedim. Aşırı derecede yoruldum. Aslında daha yapmam... Ay yoruldum ama yapmam gereken şeyler bitmedi yani. Daha köyden getirdiğim yapraklarım falan vardı. Onları yapamadım. Belki bu videoda yaparız beraber. Eğer tabii <laughs> gücüm kuvvetim yerinde olursa. İşte dün temizliği tamamen yaptım. İki katı da hallettim böyle tamamen. Ee, ondan sonra bugün işte dünün yorgunluğuyla gece zaten o yorgunluktan uyuyamadım. Bir de gecen, e, geceleyin Ahsen yerini yadırgadı. Biz şimdi Samsun'a gittiğimiz zaman aynı odada uyuyoruz Ahsen'le. Farklı yataklarda olsak bile hani o bir aylık aynı odada uyuma süreci şey oluyor, alışkanlık haline geliyor. Böyle her gözünü açtığında bizi görmek istiyor. Şimdi odalarımız aslında yan yana. Hatta kapımız da açık olduğu zaman hani böyle gözünü açtığında böyle biraz böyle bir zorlasa beni görebiliyor. Ama aynı odada olmadığımız için bir tık bir tedirginlik yaşadı. Yok işte uçak sesi çok geliyor, yok şöyle oluyor, böyle oluyor derken uykusuzluk, yorgunluk, bir de üstüne bugün de yine hiç durmadım. O yüzden bir anda çöküşe geçtim. Neyse bugün erken yatarım inşallah. Videonun ikinci günündeyim maalesef. Çünkü dün biraz rahatsızlandıktan sonra videoyu çekemedim. O gün biraz böyle yat, dün biraz yatmam gerekti. E, o yüzden ancak şimdi kameranın karşısına geçebildim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz daha aslında böyle haftalık e, videolar çekmek istiyorum ama ne tarz şeyler olacağından pek emin değilim. O yüzden bana yardımcı olması açısından yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu arada e, videoyu dün akşam editledim. Ne, ne kalmış, hani bahsetmediğim ne kalmış diye en önemli kısmı unutmuşum. Şimdi e, doktorlar on ikinci haftadan beri, bu on ikinci haftadaki detaylı ultrasondan beri hep yüzde yetmiş, yüzde seksen kız görünüyor diyorlar. Çok da bir şey diyemiyorlar çünkü pozisyonu çok uygun bir şekilde göremedik. Bir de on ikinci haftada gördüğümüzde daha hani kız gibi görünüyor ama bir çıkıntı oluşabilir. Hani erkeğe dönebilir. O yüzden hiç kimseye bir şey söyleme, hatta sen de kız gibi bakma demişlerdi. Sonra Samsun'da kontrole gitmiştim. Oradaki doktor zaten çok hızlı bir muayene gerçekleştirdi. O da göremedi. E, dün gittiğimde de dediğim gibi bacaklarını böyle kendine doğru çekti. Hiçbir şekilde ne olduğunu ne bittiğini bilemedik. Olsun, kız olsun erkek olsun hiç fark etmez. Önemli olan sağlıklı olsun. Hayırlı, merhametli, güzel bir evlat olsun inşallah. Ben de durumlar böyle. Dediğim gibi inşallah bir sonraki hafta görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.